Abi bir videomda kimse Ay'a gitmedi diyorsun. Hala da bunu bilmem ne falan filan. Valla abicim ben gördüklerime bakarım, duyduklarıma bakarım. Şimdi sizler mesela şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki efendim işte bakın Ay'a gidildi. İşte bak görüntüleri var, videoları var. Kanabilirsiniz. Ama ben kanmıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü aradan 40 sene geçti. Ve 40 sene sonra Japonya gitti. Çin gitti. Ayın arkasına gittiler hem de. İsrail gitti. Arkadaş bir tanesi de kardeşim. Ya bir tanesi de adam gibi fotoğraf çekemiyor ya. Yani bir inemediler şu gezegene arkadaş ya. Gittiler oraya böyle havadan bakıyorlar. Yani bir inemediler arkadaş ya. Bir dolaşamadılar etrafta ya. Bir video atamadılar, bir canlı yayın yapamadılar ya. Ulan 1969'da canlı yayın yapıldı be. Geldik 2019'a be. 40 sene geçti be. 79, 89, 2009, 2019. Yani Allah Allah. İnanmıyorum kardeşim. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Çünkü yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar abi. İnanmıyorum. O kadar ülke gitti. Hiçbirinden canlı yayın gelmiyor kardeşim. Çünkü Ay is crawling with aliens.
Bak şimdi bak görüyor musun? Bak nasıl abone oldu bak bak. Bak 60 saniye chatte beklemiyor.
The moon itself is crawling with aliens.
Bak geçmiş yayınlarda izliyor. Bak bak çekilişlerde katılıyor.
Ay uzaylılarla kaynıyor.
Sen ne yapıyorsun öyle bakıyorsun oğlum.
Ay bir laboratuvar. Ayın arka yüzünde saklanıyorlar. Ayın arka yüzünde kaleleri var. Camdan bölümler var. Resimleri var. Videoları var. Astronotların kendi görüntüleri var. Yaz Moon Building Video. Al. NASA tarafından sızdırılmış bak investigation videosu. Buyur. Bak, bak aydaki yapılar, uzaylıların yaptıkları yapılar, binalar. İçinde bak astronotlar geziyorlar, dolaşıyorlar. 1969 yılında ya. Bak, uzaylı yapıları.
Bak şimdi bak görüyor musun?
Bak.
Bak nasıl abone oldu bak bak. Bak 60 saniye chatte beklemiyor.
Bak.
Bak geçmiş yayınlarda izliyor. Bak bak çekilişlerde katılıyor.
Görüyor musun?
Sen ne yapıyorsun öyle bakıyorsun oğlum.
Bak astronotlar içeride dolaşıyorlar. Bak. Tamam mı? Ya da kardeşim buraya yazarsın. Moon Anomalies yazarsın. Moon anomalileri. Her yerdeler. Her yerdeler. Her yerdeler. Artificial ruins bak al. Bak yapay ruinler. Buyurun bakalım. Yıllar sonra çıkıyor abicim ortaya. İçeride çalışan insanlar sızdırıyorlar.
In darkness on a fish
Gösteriyorlar. Bakın mesela cam tüneller var.
picture.
Devasa cam tüneller var. Bilmem neler var. Bak içeride çalışan insanlar.
And that gold and all he could all the other pieces and cover it up so the
Hepsi anlatıyor kardeşim. Artık hayatlarının sonuna geliyorlar. Yaşlanıyorlar.
Abi gel
Ölmeden önce
and going to be
senle Ay'a gidelim, yanımıza iki hatun, hem
death confession yapıyorlar.
eating a lot of pound.
onları sikeriz hem aydakileri sikeriz.
Yani kardeşim
Second data point, what is what?
Ulan siz kimsiniz oluyuz sasiyi kizdirir sasinin yarragini
hani
Sitting here.
yiyin lan.
anlamıyorum arkadaş. Yani al mesela bak size söylediğim herkesin bütün şu an teleskopunu aç şu an. Aç bir tane teleskop al.
Kalk onu aya doğrult. Bak Türkiye'de görülen uçan daire bu da. Bak 2009 yılında Türkiye'de görülen dünyada şok yaratan uçan daire. Bak uzaylıları içinde. Bak uzaylılara bak, kafasına, gözleri, ağzı, burnu bak. İkisi bakıyorlar. Türkiye. Türkiye'deki tarihin en önemli görüntülerinden biri. 2009 yılında olay yarattı dünyada. Bütün televizyon kanallarında orada burada.
When the craft came back to the same area 2 days later,
Bak al. Bak 2 gün sonra tekrar görülmüş. Bak aynı yerde 2 gün sonra.
only one alien
Bak izliyorlar yukarıdan bizi. Bak izliyorlar yukarıda bizi.
explain this in
Tamam mı? Bak al bak güneşten. Bak güneşten bir tane uçan daire gelip bak iyon çekiyor. Kendi güneş şeyi çekiyor. Bak bu şekilde yakıt alıyor. Bak hop aldı gidiyor. Bitti. Dünya boyu, dünyalar boyunda boyu.
are puzzled.
Bak daha yeni oldu. 2012'de oldu. Al. Bak şimdi ayın bu bölgesinde bak şey buldular. Krater buldular. Kraterin ışıkları yanıyor. Şu an teleskopunu al. Bu kratere bak, ışıkları yanıyor.
Could be.
Işıklar var burada kraterde. Ve uçan daire şeklinde bak.
Writer Lisa for the popular Huffington
Dışarı çıkılabilecek kapakları var bak. Kardeşim sen yani gözünü kulağını kapatırsan bak al mesela bak al aydaki bak ayda çekilen zamanında çekilen yapılar. Bak ay yapıları oğlum işte orada uzaylılar var, başka bir medeniyet var orada. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Space outlets this year. Things.
Çok basit bak Mars'ta bulunan piramitler. Kapıları var. Kapıları var. Kapıları var, camları var.
Human
Sphinx'i zaten biliyorsunuz. Bakın mesela ayda bulunan en manyak şeylerden biri. Al işte bak bu boru. Bu boru sistemi. Çünkü ayın altında bir medeniyet var. Bizi gözlemliyorlar. Dünyayı gözlemlemek için dünyanın yanına gelmiş bir uzay gemisi ay. İçeride extraterrestrial biological entity'ler var. Dünya dışı biyolojik varlıklar var. Bizi gözlemliyorlar. Bakın burada boruları var. Aşağıda, aşağıda yerin altında çalıştıkları laboratuvarları orada şey bakın burada borular var. Dışarıya duman atıyorlar.
unusual photos, including one of a lunar region called Mare Crisium, where years earlier, newspapers reported a horde of 16 astronauts, potentially ominous.
Bak, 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 bak. Yapay, yapay. Gerçek değil. Gerçek dışı. Bak gel, devam et, devam et, devam et. Bak ne geliyor bak izleyin. Bak, bak, bak yapay. Bak yapay. Ne bu? Ne bu? Bak silah. Dünyaya doğru doğru. Şu anda aç göreceksin teleskobunu.
Maybe some off
Yalan atma bilmem ne diyene kadar aç bak diyorum. Bir şey demiyorum bak. Burada böyle şeyde bak al.
something that looks more like a rat Extruding from the center of it is this object.
Bak. Şu an orada.
It definitely extrudes interesting because it's very some power plant.
Şu an orada. Başka bir medeniyet. Burada. Burada kardeşim çalışmalar yapmış.
Other actually leaking out of it, casting a suspending nuclear complex.
Mining yapmış. Bizden öncekiler. Bizden öncekiler gelişmiş ya da insan da olabilir aynı şekilde. Ondan sonracığıma. Aslında baktınız mı? Bütün uzayda işte uzaylılar falan dedi. Aslında sensin. Sen gelişiyorsun, uzaya çıkıyorsun ya sen uzaylı olmuş oluyorsun dünyadaki gelişmemiş medeniyetlere. Onlar sana bu ne lan uzaylılar geldi diyor. Aslında sen aynı insansın.
Uzaylı dediğiniz şey sensin aslında. Bir şey değişmiyor yani. Bakın mesela bundan en şok edici. Al bak size söylediğim metal toplar. Buyur. Şu an aç teleskobunu bak. Ayda dolanıyorlar. Bak, bak, bak. Bak metalik toplar. UFO fenomenindeki en manyak olaylardan biridir. Bak. Dolaşıyorlar şu an. Ayın yüzeyinde dolaşıyorlar. Metal toplar dolaşıyor. İşte bu yüzden canlı yayın yapamıyorlar. Çin bu yüzden yapamıyor. Japonya bu yüzden yapamıyor. İsrail bu yüzden yapamıyor. Yemiyor çünkü. Yemiyor. Sizin gibi her boka yalan diyen insanlar çıldıracaklar, kafayı yiyecekler diye. Yemiyor, yapmıyorlar, yapmıyorlar. Çünkü toplum üzerinde büyük etkileri var. Toplum üzerinde çok büyük etkileri var.
Umarım bu bağışım gelir, itibaren izlersen sevinirim.
Geldi abi, bak geldi.
Harika bir müzik başyapıt.
Geldi. Geldi abi. Geldi. Bak.
Perplexing NASA photo included in the book
Ah, nedir bu lan? Açıkla o zaman bana. Dolanıp duruyorlar. Çağlardır buradalar. Dolanıp duruyorlar.
Somebody Else is on the Moon.
Bak. Bak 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 bir top buraya gidiyor. Bak sağ sol yapıyor. Bak bak böyle dolaşıyorlar oğlum. Manyak mısınız oğlum? Kafayı mı yediniz siz ya?
Show unknown objects, and at least one of these objects apparently has ability to move in mystifying ways.
Siz delirdiniz mi oğlum? Bak bir tane de burada. Açıklamanız yok. Her boka siktir git deyip duruyorsunuz. Yani bu bana şey geliyor yani. Çok moronca geliyor ya. Moron olduğunuzu da hiç düşünmüyorum yani. Hani
The one, to me, this photograph, activity on the moon, inexplicable.
bak. Bak. Aydaki aktivitelerle ilgili. Bakacağım şimdi Efkan. Bir dakika abi. Al bak aydaki mesela şey var bilmeyenler için. Bak adamlar açıklıyorlar abi. Bak kaç senelik adamlar, kaç, kaç yıllık işin başında olan bu adam şeyde çalışan bir adam. Zamanında NASA'nın yüksek çözünürlüklü ay fotoğraflarının bulunduğu odada çalışan bir adam. Anlatıyor, diyor ki biz diyor bize ne fotoğraflar geldi diyor, bilmem ne diyor. Hepsi artık yaşlandıkça anlatıyorlar. Kardeşim bu kadar insan var, bu kadar adam var.
And at that moment,
İçeriden bilgiler veriyorlar. Bir sürü insan var. Bak fotoğrafları bakan insanlar. Bir baktık diyor, bak pipe'lar bulduk.
Russell
Ayın yüzeyinde bir sürü pipe var. Borular var, boru sistemleri var. Ulaşım için kullanılıyor. Ya da şey için kullanılıyor. Başka başka sebepleri var.
structure there was machinery was clearing.
Tamam mı? Bak. Bak makineler var.
We might up ourselves NASA astronauts convinced that after a space on the moon.
Gel al bak bunu buldular mesela bak daha çok yakın bir zamanda. Bakın şey buldular abi. Göstereyim hemen size bir saniye biraz ileri alayım. Bir çanak anten buldular abi.
Can say
Çanak anten buldular ayda. Şu anda bakın teleskobunuzda çanak anten var orada.
This imagery on the surface of the moon might well be sort of one.
Orada çanak anten ne arıyor lan?
if what researchers say is right,
İnsanlar mı koymuş onu oraya? Kim koymuş?
Bak şimdi bak görüyor musun? Bak nasıl abone oldu bak bak. Bak 60 saniye chatte beklemiyor.
Bak al görüntüsü.
Bak geçmiş yayınlarda izliyor bak bak.
Al buyur.
Çekilişlerde kalıyor.
Al.
Sen ne yapıyorsun öyle bakıyorsun oğlum?
Buyur al abi. Al abicim görüntüsü. Şu an ayda. Bana deyin ki bu rastgele olmuş bir şey değil. Bu rastgele olmuş bir şey değil falan. Ben de size diyeyim ki o zaman kainatta da her şey rastgele olmuş olsun. O zaman hepimiz ateizme inanalım diyeyim. Her boka çünkü işinize gelene öyle, işinize gelene böyle, öyle bir dünya yok yani, kusura bakmayın yani.
People
Eğer öyle bir dünyada yaşamak istiyorsanız ben de yayınlarımda bunun öyle olmadığını sizlere kanıtlamaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum.
It's very, very
Clear, very distinct features of a satellite.
İstediğiniz kadar çıldırabilirsiniz, fıttırabilirsiniz, kafayı yiyebilirsiniz yani.
Got the distance, you can see structures.
Bak, ah, dünyada benzeyen.
Than an engine's intricacies hard to ignore.
Bak, bak aynı, bak uzağında hemen şurada yakınlarında.
A structure also
Bak, bak,
This really is.
possible nuclear visual
bak. Bir nükleer tesis olabilir diyorlar ya da bir iletişim alanı olmuş olabilir diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bak mesela başka başka yapılar var.
nuclear war Soviet
Ayda mesela <clears throat> ayda mesela bulunan, al bak, bunun gibi yapılar var abi.
Official Russian photographs now for over 40 years.
Bak böyle yapılar var. Çekil be Trump be. Bak böyle yapılar var abi.
enhancements of the tower that is
Bak başka ne var?
Probably most
Gel bakayım yaz, göster bakayım. Bak ayda bulunan uzay gemisi var oğlum. 50 kere gösterdim size.
resembles the classic alien ship.
50 kere gösterdim ya. Sonu yok yani.
You can hover like that. One time I went into the slide lab.
Bak uçan daire görüntüleri var. Ayda dolanırken molanırken.
King.
Ondan sonra. Bak yapılar var. Bak böyle değişik yapılar var.
Welcome visitor.
Bilmem neler var.
Saucer.
Tek yapmanız gereken İngilizce bilmeniz. Söylüyorum size. İngilizce öğrenin artık şu İngilizceyi. Öğrenin artık şu İngilizceyi. Neler kaçırıyorsunuz? Neler kaçırıyorsunuz? 2-3 tane şarlatanın videolarına bakıp durup sürekli onlara takılırsanız hiç bok kazanamazsınız. Ben onların yaptıklarını canlı yayında yapıp en azından sizinle iletişimde oluyorum. Bundan faydalanın. Nefesimi tükettiğime değsin. Şunu artık kabul edin kardeşim. Sen bu kainatta varsan başkaları da vardır. Bunu artık kabul edin. Kendinizi galaksinin, kainatın merkezine koymayın.